Sevgili dostlar merhaba. Çok kısa Şok Marketler sitesine bakacağız. Aylık dolar bazlı grafikteyiz. 11 Eylül 2024 tarihinde, yani 5-5,5 ay önce 1 dolar 1,26 dolar aralığını işaret etmiştim. Çizimler eskidir. O tarihe aittir. Ben balinaların ya da hisseyi toplamak isteyenlerin özellikle bu bölgeyi istediklerini düşündüm. Hatta o yayınımda da anlattım. Hala o bölgede, yani bir şey kaçırmadın. Tabii ki de beni takip edenler, Şok Market analizlerimi görenler belki de beklediler. Ama sen ilk kez görüyorsan şanslısın. Denk geldin, beklemedin. 1,09 bakın kapanış yukarıda. Belirttiğim bölgede 1,26 dolar ile 1 dolar aralığını ben işaret etmiştim. Ekranda görmüş olduğunuz, aylık grafikte görmüş olduğunuz bullish formasyon Quasimodo'dur. Quasimodo'ların içinde harmonik bir yapı vardır. Doğaları gereği bakın A noktası, B noktası, C noktası, D noktası. D noktasından pekala sert bir düzeltme, işte satış baskısı gelebilir. Ama oldu da yüzeysel bir satış, yani çok derin bir satış yemedi. Oradan yoluna devam etti. Uzadı bu iş. O zaman 3 dolar 3,40 dolardır sıradaki istasyon. Orada dikkatli olacaksın. Okey. 2,78, 2,80 ilk hedeftir. Aşabildiği takdirde 3, 3,40 dolardır. Bahsettiğim aralıktadır. Hala alım bölgesindedir. Ben zaman zaman geçmiş yayınlarımda uyarılarda bulundum. Ama daha eskiye gidecek olursak 11 Eylül 2024 tarihinde ben bu çizimi yaptım. Yayınlarımda var ve kusursuz grafiğin benim çizimlerimi izlediğini görüyorum. Döndüğü yer çok iyi. Kimisi potansiyeli hisse senedi arar. Ama mesela her hisseye de güvenmez. Yani alacağım hisse senedi de abidik gubidik bir hisse olmasın ama potansiyelli de olsun der kimisi. İşte Şok Market. Güzel. Alım bölgesinde. Yukarıdaki hedefi de iyi. Okey. Umarım yayın hoşunuza gitmiştir. Sade, basit, anlaşılır. Çok da uzatmaya gerek yok. Hedef belli. Yalnız belki de 2026 yılının içinde göreceğiniz bir hedeftir bu. Aylık grafikte baktığınızı unutmayın. Ve kuru takip edin. Yukarıdaki hedefler kurdaki oynaklıklara göre değişir. Mesela 2026 yılında 2,78 dolara geldik diyelim. Dolar da 42 TL oldu. Atıyorum o aralar dolar 42-43 TL oldu. Atıyorum yani. Çarparsın işte 42, 43, 44 neyse çarparsın 2,78'i TL bazında hedef çıkar ortaya. Yorumlar yapmayı, yayınları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.